Merhaba saygıdeğer meslektaşlarım, değerli veliler ve sevgili öğrenciler. Bugün yeni bir harfle, yeni bir videoyla yine karşı beraberiz. Evet, bugün öğrenecek olduğumuz harfimiz R sesi. R sesiyle ilgili çalışmalara geçiyoruz. Evet, R sesiyle ilgili kısa bir öykü dinleyelim, kısa bir hikaye dinleyelim.
Ağaca çıkar. Köpek Erol'a hırlar. Bahar gelince eridi karlar, şakır şakır akar sular. Arılar çiçeklerin başına toplanır. Kırlar, bayırlar donandı ağaçlar. Arılar vızırdar, köpekler havlar, yeşillenir kırlar.
Evet, içinde R sesi geçen varlıkları bir inceleyelim. Evet, burada ağaç var. Ağacın üzerinde ne var? Yapraklar var. Yaprak derken R sesimiz var. Arı derken yine R sesi var. Çiçek derken R sesi yok. Erik derken R sesi var. Arslan derken R sesi yine var. Tarak derken R sesi var. Mısır derken biraz önceki geçen hikayede de vardı. Mısır derken yine R sesi var. Robot derken yine R sesimiz var. Radyo derken yine R sesi var. Şimdi R sesiyle ilgili kısa bir video şarkı dinleyelim.
Rüzgar eser kırlarda, dans eder kelebekler. Rengarenktir çiçekler, uçurtmalar uçar havada. Dereler akar orada, çalışır karıncalar. Rengarenktir çiçekler, uçurtmalar uçar havada. Tüm bunlar olur ilkbaharda.
Evet sevgili öğrencilerim, şarkının içine geçen R sesleri dikkatimizi çekmiştir. Yine devam ediyoruz. Şimdi içinde R sesi bulunan varlıklarla ilgili tekrar bir çalışma yapalım.
Roket. Baştaki sese dikkat ettiniz mi? Roket. Terlik. Ortadaki sese dikkat ettiniz mi? Terlik. Kar. Sondaki sese dikkat ettiniz mi? Kar. Nar. Sondaki sese dikkat edin. Nar. Sarı. Ortadaki sese dikkat ediyoruz. Sarı. Kırmızı. Ortadaki sese dikkat edin. Kırmızı. R sesini öğreniyoruz arkadaşlar. R sesinin geçtiği sözcükleri incelemeye devam edelim. Mor. R sesi en sonda. Mor. Renk. R sesi başta.
Evet sevgili öğrencilerim, R sesinin yazımına bakalım. Yukarıdaki çizgiden alttaki üçüncü çizgiye kadar, yani iki boşluğa düz bir çizgi çiziyoruz. Yukarıdaki boşluğa evet şekildeki gibi bir çiziyoruz ve tekrar aşağıya da uzatıyoruz çapraz şekilde. Büyük R harfinin yazımı bu şekilde. Evet, bunu tekrar yazalım. Sizler de defterinize iki satır büyük R harfi yazın. Yazarken yazım kurallarına dikkat edelim. Evet, çeviriyoruz yukarıdaki boşluğa. Üst kısmını yaptık. Ve şimdi de ayağını yapıyoruz, desteğini. Evet. Çekiyoruz aşağıya doğru. Evet, büyük R sesinin yazımı bu. Siz de bunu parmağınızla takip ederek yazın. İki boşluğa yazıyoruz. Evet, şimdi de küçük R harfinin yazımını görelim. İkinci boşluğa yukarıdan aşağıya bir çizgi ve üst tarafa çizgiye dokundurarak üst kısmını yapıyoruz. Hafif kıvrımlı R, küçük R harfinin yazımı bu. Tekrar yazalım sevgili öğrencilerim. Siz de parmağınızla beraber yazın havada veya masada. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Kaldırıp kalemimizi yukarıdan R'nın evet, üst kısmını yapıyoruz. Evet, büyük küçük R harfinin yazımı bu şekilde. İkinci boşluğa sığdırıyoruz.
E, A, I, O, U, Ü, Ö seslerinin yanına R sesini yazıp okuyalım.
E, R, E, R, Er, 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 Er. A, R, A, R, Ar, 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 Ar. İ, R, İ, R, İr, İr, İr. O, R, O, R, Or, Or. U, R, U, R, Ur, Ur, Ur. Ü, R, Ü, R, Ür, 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 Ür. Ö, R, Ö, R, Ör, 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 Ör. E, A, İ, O, U, Ü, Ö seslerini yazıp okuyalım. R, E, R, R.
Ra, ra. Ri, ri. Ro, ro. Ru, ru. Rü, rü. Rö, rö.
L, R, ler, ler hecesi oluştu. La, r, lar, lir, lir, Türk. Evet sevgili öğrencilerim, yeni videolarla yine görüşmek üzere.